Gel bak gel. Bir şey anlatacağım. Şimdi tişörtü görüyor musun? Bak bu trafikte insanların bilinçlenmesi için giydim bunu, tamam mı?
Evet. Evet.
Burada mesaj veriyorum. Şurada kırmızı kötü demek, sarı iyi demek.
Evet.
Yani biraz iyi, tam iyi değil.
Hmm.
Ama excellent yeşil en iyisi.
Evet abi.
Burada ne anlatıyoruz? Ee, burada bir tane adam var. Tek adam bu.
Evet.
Mesela bu adam karşıdan karşıya geçecek, tamam mı?
Evet.
Ama tek başına. Şimdi sen düşün, akan trafiği bir kişi için durduruyorsun.
Evet abi.
Olacak iş mi?
Değil abi.
Olmaz. O yüzden böyle hop diyorum. Hop. Geçme, dur. Bekle.
Bir dakika abi, tren geçiyor abi.
Tamam, tren geçsin.
Lan ne trenmiş?
Ya tam çekim yaparken tren geçiyor. Aklıma Super sekiz filmi geldi. Şimdi bu tren bir patlayacak. Bir patlayacak.
Ne? Ha.
Süper sekizi izleseydin ne dediğimi anlardın.
Evet abi.
Şimdi bak ne diyorduk?
Evet.
Adam tek başına ışıklara gelmiş.
Hı.
Karşıdan karşıya geçecek, tamam mı?
Evet abi.
Bu olur, olacak iş mi yani? Koca trafik sen bir kişi için durur mu? O yüzden kırmızı dur.
Durmaz.
Yani bu bad.
Evet abi.
Dur, yani trafiği durdurma manasına geliyor.
Evet.
Bu el de e, böyle durmak manasında, tamam mı?
Böyle evet. Evet abi.
Yani başka bir şey değil. Sonra bu insanın yanına bu insanın yanına başka bir insan gelince tamam, olabilir. Karşıya o şekilde geçebilirsin manasında. Good.
Evet.
Ama oldu ki bu insanın yanına iki tane daha insan gelirse o zaman yeşil yanıyor.
Evet.
Bu excellent manasına geliyor. Demek, demek ki e, karşıdan karşıya geçerken tek kişi için trafiği durdurmuyoruz. Böyle iki ya da üç kişi olmamız gerekiyor. Bu o anlama geliyor, tamam mı?
Evet abi.
Başka bir anlamı yok tişörtün.
Tamam abi.
Tamam.
Ben de öyle anladım zaten.
Bu kadar. Muah.
İyi günler.